Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yine okuma. Hadi okuyayım. Çevre bu arada. Abone olun, like atın ve bildirimleri açın ve yorum. <laughs> Çevremizde kuşlar, böcekler, balıklar gibi birçok evcil ve yabani hayvan yaşar. Her hayvanın alanı su iken kedinin yaşam alanı karadır. Kurbağalar gibi bazı hayvanlar ise hem karada hem suda yaşayabilirler. Evet, videomuz bitti. Şaka şaka. Şimdi son bir okumamız kaldı. Onu da okuyunca videoyu bitiriyorum. Yangın durumunda itfaiyeyi 110 numarasından ararız. Orman yangınlarında 117 numarasını ararız. Yaralanmalarda veya acil durumlarda 112 numarasını ararız. Trafik kazası, hırsızlık gibi durumlarda polisi 115 numarasından ararız. Köy ve kasaba yerleşimlerinde hırsızlık, kavga gibi olaylarda jandarmanın 156 numarasını ararız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videonun başından da dediğim gibi aşağıda abone butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Ve like atıyorsunuz. Ve yorum atmayı da unutmayın. Görüşürüz.